Herkese merhabalar. Ee, uzun bir aradan sonra tekrar selamlar. Ee, yokluğumda beni hatırlayan, e, bana selam gönderen, mesaj atan herkese öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, ben iyiyim, e, iyi olmaya çalışıyorum diyelim. Koca yazı devirdik, bitti. Nasıl olduğunu da tam anlayamadım. Ee, yani tam beklediğim gibi veya ümit ettiğim, hayal kurduğum gibi bir yaz mıydı derseniz e, hayır. E, bana negatif enerji yayıyorsun veya e, o şekilde konuşuyorsun diye yorum yapan arkadaşlarımız var. Onlar için üzgünüm ama ben rol yapamayacağım. Yani ben neysem oyum. E, negatif enerji yaydığımı düşünenler için de e, videolarımı izlememelerini öneriyorum. E, deyip e, umarım sizinki iyi geçmiştir e, diye devam edeyim. E, şimdi ben biliyorsunuz iki tane firmanın e, gerçekten müptelasıyım. Çok çok seviyorum. Fakat bu firmalarla benim gönül bağım dışında, tekrar söylüyorum, hiçbir bağlantım yok. Sadece çok sevdiğim ürünleri olduğundan dolayı ve kendim de ürünlerinden çok memnun kaldığımdan ötürü e, size de e, naçizane bir tavsiye niteliğinde onları tanıtmak istiyorum. Bu şekilde küçük bir tanıtım videosuyla perdeyi açalım. Şimdi iki tane Dalan ürünüm var, iki tane Rosense ürünüm var. Yani aslında e, şu tam bir ürün değil, tabii ki kofre. Malum benim e, vücut nemlendiricilerine özellikle e, losyon şeklinde olanlara değil fakat body butter şeklinde olanlara bir zaafım var ve sanki bu iki firmada, bu sevdiğim iki firmada beni duymuşlar gibi e, ikisi de body butter formunda ürünler çıkarmış. Biri Dalan'ın e, zaten malum zeytinyağlı, ben vücut nemlendiricisini kullanıyordum fakat bu daha fazla, e, daha yoğun kıvamda bir ürün ve tam body butter formunda, yani bildiğiniz o, o Bath and Body Works'un veya Body Shop'ın e, body butter'ları kıvamında neredeyse e, bir ürün bu ve zeytinyağlı. Diğeri de Rosense'in bildiğiniz gül kokulu, Rosense'in buram buram o aşina olduğunuz gül kokusu, o Isparta güllerinin aroması, esansı yine bu üründe de mevcut ve nemlendirmesi de çok güzel. İkisini de kullandım. İkisini de şiddetle tavsiye ediyorum. Daha sonra bir eczaneye girmiştim Bodrum'da. Ben Bodrum'daydım, bilenleriniz vardır. Ve şu şekilde bir kofre gördüm. Bu Dalan'ın yeni bir serisiymiş. Terapi serisi ve güllü. Yani şimdi ben Dalan'ı çok seviyorum. Gül kokusuna da aşığım malumunuz. Ve Dalan'ın zeytinyağlı ürünlerinden sonra özellikle beni duymuş gibi sanki benim sevdiğim gül esansı, gül, gül aromasına sahip bir e, ürün skalası, bir ürün çeşidi çıkarması beni hem şaşırttı hem sevindirdi ve zaten bir tane kalmıştı. Bunu da hemen atladım aldım. Bu arada bunların fiyat bilgilerini vereyim. Ee, şu Dalan D'olive'ini ben e, Turgut Reis pazarından aldım. Bu normalde pazarda biraz daha pahalı, eczanelerde biraz daha ucuz. Yaklaşık beş lira civarı. Rosense on iki veya on üç lira civarındaydı. Bu da yine on üç lira civarı. Bütün bir kofre. Şimdi bu kofrede ne var? Dalan te- Terapi, bu yeni bir seri. Dalan'ın güllü serisi. Dalan zaten biliyorsunuz zeytinyağlı çoğu ürünü, fakat bu seri gül aromalı. E, vücut losyonu var. E, şöyle bir duş jeli var. Zaten duş jeli deyince malum akan sular duruyor bende ve yine bir tane de el kremi var. Şimdi Dalan'ın e, gül aromasıyla Rosense'in gül aroması arasındaki farkı söyleyeyim. Rosense daha hafif ve daha güllü. E, Dalan'ın e, gül aroması daha gül suyuna dönük. Yani bildiğiniz e, gül suyuyla gül kokusu arasındaki farkı biliyorsunuz. Rosense'inki daha gül aromalı, yani gül esanslı daha doğrusu. E, Dalan'ınki de daha gül suyu esanslı diyebiliriz. Bunların yanında bunları yazın almıştım. Bugün, daha doğrusu görmüştüm ben bu ürünü, fakat e, bugün almak nasip oldu çünkü çok yerde bulunmuyor Rosense ürünleri. Bu arada bana Rosense ve Dalan ürünlerini nerede bulabileceklerini soran arkadaşlarımız var. Arkadaşlar eğer e, oturduğunuz e, semtte, oturduğunuz ilçede, ilde gratis varsa e, Dalan ürünleri gratislerde satılıyor fakat hepsi değil. E, Rosense ürünlerini e, genelde eczanelerden bulabilirsiniz. Dalan ürünlerini de ve Rosense ürünlerini de genelde aktarlardan veya e, o çeşit e, mağazalardan, o çeşit e, dükkanlardan yine erişmeniz mümkün. Bir göz atın derim. E, bazı marketlerde de oluyor fakat dediğim gibi ürün skalası bu kadar çeşitli değil. Şu Rosense'in maskesinden bahsediyordum. Rosense'in maskesini ben daha önce görmüştüm fakat e, almak nasip olmamıştım. Ben daha önce Rosense'in gül suyunu kullanmıştım ve içinden tek kullanımlık bir maske çıkmıştı. İnanılmaz memnun kalmıştım o maskeden. Tam güllü ve benim sevdiğim gibi gerçekten vücudu, daha doğrusu yüzü nemlendiren bir maskeydi. Ben kuru ciltli olduğumdan dolayı kil maskesi tarzı, peel off tarzı, e, yüzümü geren ve e, nemini alan maskelerden hoşlanmıyorum. Ben yüzümü nemlendiren ve e, yumuşatan maskelerden hoşlanıyorum. Size de özellikle kuru ciltliyseniz eğer e, kil maskelerinden uzak durmanızı ve bu şekilde nemlendirici maskelere yönelmenizi öneriyorum. Bu maskeden inanılmaz memnun kaldığım için bunu da aldım. E, bu şekilde bir tavsiye niteliğinde bir video hazırlamak istedim size ve bir tane de Rosense'in ayrı bir mağazası açılmış bizim oraya, daha doğrusu şey Bodrum'a, Turgut Reis'e. Ve e, şu şekilde bir kitapçığını aldım Rosense'in, onu da göstermek istiyorum. Yeni ürünleri neler var diye size tanıtmak istiyorum. Rosense'in zaten gül suyunu biliyorsunuz. Dünyanın en iyi gül suyu. Bakalım başka hangi ürünleri varmış, onlardan da bahsedelim. Ee, şu şekilde umarım netleyecek. Toniği varmış, temizleme sütü varmış, temizleme köpüğü varmış. Temizleme köpüğünü aldım, kullandım, yazlıkta bıraktım. Çok hafif bir temizleme köpüğü.
Çok ağır makyaj yapmıyorsanız eğer benim gibi yüzünüzü temizleme amacınız varsa kullanabilirsiniz. Çok çok güzel bir ürün. Gündüz kremi varmış, gece kremi varmış, losyonu varmış. Bu losyonunu denemedim. E, nemlendirici maskesi varmış. E, şu aşağıda aldım zaten. Peelingi var. E, peeling şu anda elimde bol miktarda olduğu için onu almadım. Onu da deneyebilirim. İleride peelinglerim biterse. Nemlendiriciler ve body butter'lar zaten malum kullandık, biliyoruz. E, siz de biliyorsunuz ne kadar güzel olduklarını. Pedipür var, bir ayak kremi. E, ayak kremlerim de fazlasıyla olduğu için e, onu da almadım fakat onu da denemek aklımda. Ve şu şekilde bir e, dudak nemlendiricisi, daha doğrusu lip balmı da var. Bunu da kullandım ve bitenler videomda göreceksiniz. E, sağ tarafa geçelim. E, şampuanlar var. Şampuanları denemedim çünkü elimde bol miktarda var. Saç kremi var. Saç kremi kullanmıyorum zaten biliyorsunuz. Duş jeli var. Duş jeli ben e, aşığıyım, delisiyim. Fakat duş jelini ne yazık ki hiçbir yerde bulamadım. El sabunu zaten kullanmıştım. Memnun kaldığımı biliyorsunuz. Ee, daha sonra şu şekilde bir ım, sabunları varmış dörtlü. Alttan bakmaya çalışıyorum bir yandan e, şey çekim yaparken, kusura bakmayın. Onları da daha henüz kullanmadım. Parfümleri var. Parfümlerini kullanmayı çok istiyorum. Fakat onlar da henüz nasip olmadı kullanmak. Ve şu şekilde deoları var. İlk etapta zaten şu güllü deo ve e, rolonları denemek e, amacındayım. Gelelim arkaya. Malum ben lift aktif, daha doğrusu lift etkili e, yaşlanma karşıtı kırışıklık önleyici ürünleri kullanıyorum ve mümkün olduğu kadar erken yaşta bu ürünleri kullanılması taraftarıyım. Siz de eğer bir e, hasar oluşmadan önce hasarı önlemek için e, ürün kullanmak istiyorsanız buna dikkat edin. Yani bu sanki diş çürüdükten sonra dişi fırçalamaya benziyor benim kanaatimce. Çünkü olduktan sonra, bir hasar oluştuktan sonra onu önlemek için bir şeyler yapmanın bir anlamı yok. Onu önlemek için o olmadan, o hasar oluşmadan önce bir şeyler yapmak lazım. E, ve nitekim Rosense de böyle bir seri çıkarmış. Rejuvilox. Yanlış okumuyorumdur umarım. Bu da yine kırışıklık karşıtı bir ürün skalası. Bunları daha denemedim çünkü elimde fazlasıyla ürün var. Fakat bittikten sonra bunları da araştırıp deneyebilirim. Bir adet gündüz yüz kremi var, gece yüz kremi var, bir de göz çevresi bakım kremi var. Bu kırışıklık karşıtı ürünlerde retinol ve kolajen etkenlerine diyeyim. Ee, özellikle dikkat edin çünkü retinol ve kolajen e, etkili ürünler, e, yaşlanma karşıtı ürünler içinde en güçlü ürünler, en çok etkisini gördüğünüz ürünler ve E vitamini olmasına da özellikle dikkat edin diyorum. E, E vitamini, e, retinol ve kolajen e, bu ürünlerin içinde dikkat etmeniz gereken e, kat, katkı maddeleri. Onu da ekstra belirtmiş olayım. Bu böyle bir giriş videom olsun. E, videolarım devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Umarım yazınız iyi geçmiştir. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.